Evet arkadaşlar, bir videoda merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte ağaç ev yapacağız arkadaşlar. Tam şuraya ya ağaç ev yapacağız. Şimdi diyeceksiniz abi burada sandıkların ne işi var diyeceksiniz. Arkadaşlar bu e, ağaç evi yapacağız malzemeler için. Bu da ağaç evin içi için. Ben böyle ayarladım yani malzemeleri. Ve o zaman hemen buradan sadece beşik kütüğü ve beşi ağacı tahtası alıyorsunuz arkadaşlar. Siz nasıl isterseniz öyle de yapabilirsiniz. Evet. Tam üçe üçlük bir tane alan oluşturuyoruz. Evet. Tam böyle bir tane alan oluşturuyorsunuz. Ondan sonra iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on, on bir, on iki, on üç. on üç bence yeterli. Siz ne kadar çıkmak istiyorsanız o kadar yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama ben kendim için on üç yeter diyorum. Yani siz ne kadar isterseniz çıkmak o kadar yapabilirsiniz. Hemen hızlı hızlı yapalım arkadaşlar. Tı tı tı. Bu arada arkadaşlar siz de like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Eğer bunları yaparsanız daha çok video gelecek. Eğer video diye gelmiyor derseniz arkadaşlar ben birazcık hastaydım. O yüzden çok video, ay, video atamıyordum. Ama bugün azıcık hastalığım iyileştiği için, ama o da azıcık iyileşti. İyileştiği için atabiliyorum. Evet. La. Şurayı da kırdıktan sonra tamam. Evet. Şimdi beşi ağacı tahtasını alıyorsunuz. Tamam. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Böyle yapıyorsunuz. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Bize ben bunu yapalım. Evet. Çok az kaldı. Evet. Şimdi bunları yaptınız mı? Şuraları birleştiriyorsunuz. Şöyle. Bu arada arkadaşlar bu şimdi böyle gözüküyor ama bu basit bir şey. Azıcık basit bir şey. Siz de yapabilirsiniz. Zaten kolay. Evet. Şimdi ondan sonra bir kat kat daha ağaç evden sonra bir şey daha yapıyorsunuz. Onları yaptıktan sonra. Evet. Bitiyor.
Ee, hazır. Heh, bitti arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, bir tam oldu. Hepsi oldu arkadaşlar. Şimdi evet buraya geliyoruz. Şarlıkta bunlarla işimiz bitti örneğin. Bunları koyuyoruz. Ve şimdi yaprakla işimiz var. Koyu meşe yapraklarını alıyorsunuz arkadaşlar. Ve böyle buralarına koyuyorsunuz. Burada siz hangi yaprağı almak isterseniz onu ben karışamam tabii. O da siz hangi yaprağı almak isterseniz alabiliyorsunuz. Ama bence bu yaprağı alın çünkü bu yaprak biraz daha açıcı arkadaşlar. Evet. Tıt tıt. Şimdi geldik, onları koyduğunuzda bir, iki, üç, dört. dört blok bir çıkıyorsunuz arkadaşlar. Ben şimdi hemen çıkıp geleyim. Bitiyor arkadaşlar. Çok az kaldı. Bu arada arkadaşlar ben yaparken siz de yapabilirsiniz. Zaten kolay bir şey. Ben bu arada bunu kendim buldum. Kesinlikle internetten falan bakmadım. Bunu zaten ben kendim yarattım. Onu söyleyeyim. Evet. Bitti. Bir blok daha çıkıyoruz ondan sonra. Zaten hemen çıkarız bir blok. Şöyle çatacağım. Bu arada arkadaşlar yapı kapışması videosu geldi. Öyle bir seri de çıkartabilirim. Yapış, yapı kapışması videosu. Öyle bir şey çıkartabilirim. Ondan sonra o bir blok daha yaptıktan sonra çatıyı böyle kapatıyorsunuz. O <coughs> o çatıyı <coughs> o çatıyı arkadaşlar siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Onu ben karışamam. Evet. Şöyle koyuyoruz. Bitti. Şöyle çat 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 diye koyduk. Bitiyor. Ve bitti. Evet arkadaşlar şimdi ağaç evimiz şöyle bir hal aldı. Şimdi bu, bu trafik lambasına benzedi gibi. Ama siz şimdi böyle gözüktüğüne bakmayın. Birazdan bu çok güzel bir şey olacak arkadaşlar. Şimdi burayı kırıyorsunuz. Şöyle.
Tam üçü üçlüğünü kırıyorsunuz. Şimdi biz şimdi sandıklarımıza gelelim. Lazım olan bu, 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 bu ve bu. Başka bir şey yok. Evin içini birazdan yapacağız arkadaşlar.
Hepsi cesur.
Ee, tamam. Burayı kırmıştık ya.
Hepimizden daha cesur olan
Şimdi şöyle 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 koyuyoruz.
yılın en cesur Viking'i seçilen kişiyi gururla açıklıyorum.
Olmadı mı? Ya oldu oldu. Bu arada arkadaşlar gerçekten bu ağaç ev çok güzel. Ee, kesinlikle yap, yapın arkadaşlar. Videodan sonuna kadar izlerseniz ağaç evi nasıl yapacağınızı ve e, nasıl içini dekore edeceğiz.
Taşların arkasına saklanırsın ama birçok kez
Zaten içini birazdan dekore edeceğiz. Ben e, iç malzeme az aldım.
bu şerefi
Niye? Çünkü
dostum. Ryob'u
e, ben bunu kullanmayacağım. Ben sonra da bu haritayı sileceğim arkadaşlar. Şöyle, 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 şöyle. Evet. Bitiyor. Bitsin artık. Hadi ya. Bitti. Şimdi evet geldik işin ucuna.
tartışıyorsunuz Gilby?
Şöyle bunları koyuyoruz.
Bir mi var?
Çat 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 diye.
Daha cesurum ve benim de sizinle
İki, bir, bir, iki, üç.
Demek öyle.
Zaten arkadaşlar bu kolay bir ağaç evi olduğu için herkes yapabilir. Bir şeyi mi çok açtık?
Bence de.
Evet.
Bir tür yarışma düzenleyebiliriz.
Şimdi yaptık arkadaşlar onu. Şimdi en önemli iş çiti elinize alıyorsunuz.
Vicky'den daha cesur olduğunu nasıl ispat etmeyi düşünüyorsun bakalım?
Bu da düşmemesi için bu arada. Bunu yapmak ister misiniz? Yapmak istemez misiniz? Tamamen size bağlı. Ben yapmak istediğim için yapacağım. Çünkü niye? İnsanların güvenliğini sağlamamız lazım.
Onlar sadece çocuk Halvar.
Çok önemli o yüzden.
Onlar Viking, çocuk değiller.
Evet.
Bir şey olmaz. Bebek değiller ya.
Hadi bitsin.
Europe da onları gözetleme kulesinden takip edebilir.
Bit bit.
<laughs> E, sonuçta yılın en cesur seçilen
Bu arada arkadaşlar eğer benimle bir yapı yapmak ya da video çekmek istiyorsanız yoruma yazıp sizlerle birlikte video da çekebiliriz.
Tamam. Vicky ve Gilby ormanda hazırlıkla geçireceksiniz.
Oyun da oynayabiliriz.
İkinizden biri şafak sökmeden oradan ayrılırsa yarışmayı kaybedecek. Europe, sen de ayrılmadıklarına emin olacaksın.
Hadi bit daha.
Gece oradasın.
Evet, böyle.
Bütün gece dayanabilirse o zaman kim
Evet, bir kısmı bitirdik.
O zaman Vicky kazanacak.
Şimdi diğer kısım kaldı.
Ne? Ama bu adil değil.
Meydan okuyan sendin Gilby.
Şöyle.
Onun bunu yapamayacağını sen söyledin.
Şöyle.
Yani birini diğeri kadar cesur çıksa bile sen kaybetmiş olacaksın.
Şöyle. Zaten hep arka elim zaten hızlı olduğu için çabucak bitirebiliyorum.
Aa, bitiyor. Yavaştan gece de olmaya başladı. Biz bir sabah yapalım. Oldu sabah. Allah. Yanlış mı yaptık orası da? Yok. Yanlış yapmamışız.
Hadi Rob, cesur olmalısın.
Güzel.
Korkma artık. Kurt hakemi yiyemeyeceğini biliyor olmalı.
Evet. Bitti. Şöyle de yapalım be. Bence gayet güzel bir ağaç ev oldu. Şimdi bu da başlangıçta. Ee, birazdan evin içini falan da yapacağız arkadaşlar. Çok güzel olacak. Bir. Ondan sonra bu zincirleri alıyorsunuz. Çat çat. Üç tane zincir koyuyorsunuz ve feneri de alıp feneri onun üstüne koyuyorsunuz.
Aferin sana evlat.
Bir de bir tane böyle. Ee, ondan sonra geliyorsunuz. Bu tamamen size kalmış. Çitlerin üstüne koymak isterseniz koyuyorsunuz. Birazdan arkadaşlar sizlerle birlikte gece de bakalım nasıl gözüküyor, ona bakacağız.
Ve güvende.
Ee, buraya da koyalım. Bu tamamen yani size kalmış. Ben koymak istediğim için koyuyorum. Öyle, bu size kalmış. Koyduk arkadaşlar. Başka ne kaldı? Ee, iç kaldı. İçi biz şimdi yapalım. Şimdi evet, buraya geliyoruz. Şimdi bu malzemelerle işimiz bitti. İç yapacağım ben şimdi. Bu, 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 bu. İç için e, iç malzemeler, iç, e, ağaç evinin içini yapmak için az malzeme aldım. Şurayı kıralım. Evet. Şimdi buraya dört tane çalışma masası.
Kurt oraya gitmiyorsa
Ondan sonra yatağımız yok la. Bence şuraya dört tane çalışma masası. Burayı bence kıralım. Ondan sonra buraya iki tane iki tane yatak koyalım. Şöyle, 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 şöyle. Kütüphane gibi olacak.
Kim var orada?
Neredeyse.
Öfkemle karşılaşmaya hazırlan.
Şöyle, şöyle
Sen miydin?
ve şöyle. Evet, şimdi buraya birazcık fırın, e, fırın koyalım.
O zaman yarışmayı kaybeder. Uyumaya çalış. Kürof onlara bakıyordu. Bir terslik olursa bize haber.
Koyduk. E, başka her şeyimizi bence koyduk. Güzel bir dekor oldu. Şimdi hepsini silelim. Daha çok bunlarla bir işimiz kalmadı arkadaşlar. Evet. Yavaştan bitiyor.
Şimdi iç, dış malzemeler olarak e, çakıl, kum, su kovası, kamp ateşi ve e, fener alıyorsunuz. Bunları aldıysanız güzel. E, ondan sonra buraları kırıyorsunuz. Ya bak git. Benim kafamı tas.
Seni indirmek için buna ihtiyacım var.
Git.
Hadi yakala.
Bir. Bu da arkadaşlar sizin isteğinizle de koyabilirsiniz. Örneğin ben çok evimin önünde çakıl koymak istemiyorum. Yani öyle isteğinizle yapabilirsiniz. Evet, ondan sonra ben ama böyle yapmak istiyorum.
Hakkını vermeliyim. Sadece bir ip ve tetik var.
Evet. Koyduk. İçini de şimdi kumla dolduralım. Çok az şey kaldı. Ama arkadaşlar çok son çok güzel bir dokunuş olacak. Şimdi şu ağaç evinin odunlarını ikişer ikişer kazıyorsunuz. Evet. Bunu siz isteğe bağlı da yapabilirsiniz. Ama bunu bence kesinlikle yapın. Çünkü bu çok güzel bir şey verecek.
Artık bize uzanamayacağı kadar yüksekteyiz. Hayatımızı kurtardın gibi.
Çok az kaldı. İkilik bir tane alan kazın. Zaten bu çok kolay.
Baş aşağı kalamayız ki. İnebileceğimizi pek sanmıyorum.
Ne? Bitti.
Yukarı tırmanalım.
Ondan sonra içlerini böyle dolduruyorsunuz. Bitti. Şimdi bu da kral hareket. Lan. Heh. Böyle kamp ateşlerini ateşin et. Gel gel gel. Sabahtan beni, beni slime sinir etti.
Endişelenecek bir şey yok.
Evet arkadaşlar. Bunları da koyduk. Son dokunuş böyle arkadaşlar.
Onun başı dertte.
Bence bayağı bir güzel oldu. Dediğim gibi siz de ben anlattım arkadaşlar. Öyle yapabilirsiniz. Yani son dokunuşu böyle oldu.
Bekleriz ve babam gelip bizi kurtarır.
Bence bayağı bir güzel oldu arkadaşlar. O zaman ben burada videoyu kapatıyorum. O zaman hadi goodbye.